Bakış açınız ve kişiliğiniz, çalışma alışkanlığınız çoğu aslında orta eğitim seviyesinde oluşmuş oluyor. Yani bize geldiğiniz zaman biz, siz tamamlanmış bir birey oluyorsunuz. Dolayısıyla lise hocalarınız ya da ortaokuldaki hocalarınız bizden çok daha önemli geleceğiniz açısından, kendinizi nasıl şekillendireceğiniz açısından ve kariyerinizi nasıl biçimlendireceğiniz açısından.
Bu ülkenin çok önemli değerlerisiniz. Başarı için, doğru bir kariyer planlama için sihirli bir değneğe ihtiyacınız yok. Sadece yapılması gerekenleri zamanında, sabırla, kendinize güvenerek, heyecanla yapmanız yeterli olacaktır.
Bu etkinlik e, öğrenciler için gayet güzel bir etkinlik. Onları yönlendirebilecek, hangi bölümler hakkında onlara bilgi verecek, onların fikir edinmeleri konusunda fayda sağlayabilecek bir etkinlik. E, Ben endüstri mühendisi istiyordum. Zaten geçen sene de katılmıştım ben bu etkinliğe. E, hala fikrim aynı, endüstri mühendisi istiyorum. Hatta onun üzerine e, farklı bilgiler de öğrendim. Daha iş kolları hakkında, üniversite hakkında.
Akademisyenler çok güzel açıkladı. Ee, iç mimarlık düşünüyordum ben. Onunla ilgili işte hem arkadaşlarım hem ben çeşitli sorular sorduk. Gayet de güzel cevaplar aldık. Hani kafamda her şey oturdu.
Kariyer günleri genel anlamda hani doğa kolejleri açısından çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani sosyal açıdan da olsun, çünkü diğer kolejlerdeki arkadaşlarımız açısından olsun. Böyle yerlerde hem böyle profesörlerimiz olsun, işte değerli büyüklerimiz olsun bize bilgiler veriyorlar kendi meslekleri hakkında. Hem arkadaşlarımızla görüşüyoruz hem de böyle büyüklerden güzel dersler dinliyoruz. Hani gerçekten bu yeni nesil için çok başarılı bir e, program olduğunu düşünüyorum.